Öğretmeni yok sayan, öğretmenin sözünü yok sayan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Öğretmen Meslek Kanun teklifi görüşülüyor. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu'nda görüşülecek olan yasa tasarısı öğretmenin lehine en ufak bir düzenlemeyi içermemektedir. Öğretmenler ayakta, öğretmen örgütleri ayakta. Bugün sendikalar Milli Eğitim Bakanlığı önünden başlayarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapısında seslerini duyurmaya çalışacaklar. Buradan Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Başkanı Mahmut Özer'e çağrı yapıyorum. Öğretmenlerin sözü yoksa Öğretmen Meslek Kanunu'ndan bahsedilemez. Milli Eğitim Akademisi'ni kurmaya çalışan bir yasa teklifi kabul edilemez. doksan altı eğitim fakültesi var. Bu eğitim fakültelerinin dekanlarına buradan sesleniyorum. Siz neden susuyorsunuz? Eğitim fakültelerine ihtiyaç yoksa kapatılsın. Eğer ihtiyaç varsa sizin yetiştirdiğiniz öğretmen adaylarını Milli Eğitim Akademisi değerlendiremez. Milli Eğitim Komisyonu'ndaki öğretmen olmayan, öğretmen sorunlarını bilmeyen milletvekillerinin çıkaracağı bir yasanın kabul edilmesi mümkün değildir. Öğretmenin özlük sorununa çözüm var mı? Yok. Ücretli öğretmen sorununa çözüm var mı? Yok. Eş durumu tayin yapamayan öğretmenin sorununa çözüm var mı? Bu da yok. Peki atanamayan öğretmenlerin, atanmayan öğretmenlerin sorunlarına çözüm üretiyor musunuz? Hayır, bunu da üretmiyorsunuz. Sözleşmeli öğretmenlik uygulaması devam edecek. Kölelik ücretiyle çalışan öğretmenler ekonomik kıskaç altında olacak. Siz öğretmen meslek kanunu çıkarttık diyeceksiniz. Buradan yirmi iki Kasım iki bin on sekiz yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri tarafından benim de altında imzası, imzam olan bir meslek kanunu teklifi verilmişti. Açın bakın bu teklife. Bu teklif az öğretmenlerle, öğretmen örgütleriyle tartışılarak hazırlanan bir tekliftir. Bu teklifi güncelleyebilirsiniz ya da öğretmen örgütlerinin sözünü dinleyerek, eğitim fakültelerini dinleyerek yeni bir öğretmen meslek kanunu hazırlanabilir. Sizi daha önce de uyarmıştık. Uyarımızı dinlemediniz. Anayasa Mahkemesi meclisin çıkarttığı yasanın bir kısmını bozdu. Şimdi aynı hatayı yapıyorsunuz. Bu inat neden? Bu Çaresizlikten mi yoksa eğitim öğretimi yok etme politikası mı? Buna laik, bilimsel, demokratik, çağdaş, kamusal ve karma eğitim anlayışını savunan